Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Ali'nin Hayatı sekizinci bölümü çekiyoruz. Şimdi bayağıdır e, biliyorum bayağıdır çekmiyorum videosunu. E, kıyafetler falan değişti. Onu ayarlayacağım. Bu videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Normalde Stumble Guys videosu çekecektim. Orada bir sorun oluştu. Yani çektim ama sorun oluştu. Ee, üç tane efsanevi çıktı. Ay pardon, üç, iki tane efsanevi çıktı. üç tane destansı çıktı. Ee, şey destansı kutu falan açtık. Neyse. Koltuklarınıza oturun, mısırlarınızı patlatın ve videoya başlayalım. Evet arkadaşlar. Birazdan başlayacağız. Bir saniye biraz. Of, ne güzel bir gün. Ben sürekli dışarıda uyumak zorunda mıyım? Beni kim taşıyor buraya ya? Bıktım ya. Evimi alıyorlar. Ne bileyim, paramı almıyorlar. Tamam, zenginim. O, o, o konuda sıkıntı yok. Ama şunu yapmasınlar. Evimden beni nasıl çıkarıyorlar? Ve buraya gece, yani gece, gece buraya nasıl koyuyorlar? Ve en garip olan şey de şu. Ay aa, ben niye girdim oraya, ıslandım ya. Ya en garip olan şey de şu. Ya neden? Neden ben uyanmıyorum? Yani nasıl uyanmıyorum? Beni neyle taşıyorlar? Tabutla mı taşıyorlar ya? Of of. Vallahi havada çok sıcak. Aa, bu ne lan? Oha. Lan. Aa! Oh. Oyum. Oh. Serinleyeyim. Neyse, havada çok sıcak. Serinleyeyim biraz. Uhu. Oluyorum. Ah. Ah. Ne oldu lan bana? Galiba takla atarak girdiğim için serinleyemedim de. Hı, buna binsem ne olur? Zaten fazla zıplanmıyor herhalde bunu. Aa, bu ne lan? Oha. Oha. O ne lan? Aa! Anam! Çok eğlenceli ama korku. Aa! Bir daha havuza girmeyeceğim. Oğlum benim iş, iş de yok. Ben ne yapacağım ya? Hep hep banka soyuyorum. Polisler beni yakalasa ağzıma tükürecek. İdam cezası falan alabilirim. Şimdi Hüsamettin'i arasam, Hüsamettin ee, bana çok fazla garip işler verir. Geçen dayak yedim onun yüzünden. Merhaba hanımefendiler.
Git lan buradan. Ne repliği yapıyorsun lan sen? Allah Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Ne yaptılar bunlar bana? Neyse. Param var en azından, gideyim de kendime bir tane ev alayım. Ay, başım korktu. Ay. Oh. Kilitle de şuraya. Gideyim de kilitleyeyim. Tamam tamam. Ya şimdi bana iş almazlar beni. Geçen denedim olmadı. Gitsem Hüsamettin'i arasam dayak yeme korkusun, dayak yemek için dayak ye, dayak yemek korkusuyla arayamıyorum. Şimdi bana ne iş verebilir? Ben bir yatağa yatayım da konuşayım Hüsamettin'le. Belki iyi bir iştir. Of. Tut tut tut. Alo alo kanka. Ne oldu? Hüsamettin bana bir iş verme şansın var mı kanka ya? Ama böyle dayaklı, dövmeli, mövmeli olmasın. Geçen iş verdin, ağzıma tükürdüler. Adam gibi bir işi varsa versene ya. Tamam kanka, verebilirim ama işte nasıl diyeyim, yumruk yiyebilirsin. Lan ben dayak yemek istemiyorum diyorum. He. O zaman ne olabilir? Ee, heh buldum. Sen araba modifiyeciliği yapabilir misin? Ee, araba modifiyeciliği yapabilirim. Evet, önceden yapmıştım. Oy, yatak da çok sıcak oldu ya. Ne dedin kanka? Yatak da çok sıcak oldu dedim. Yatakta konuşuyordum seninle. He, anladım kanka. Neyse, bu işi kabul ediyor musun? Maaşı ne kadar onu söylesene. Maaşı e, bir milyon dolarla üç yani bir milyon dolarla yedi yüz milyon dolar bir milyon dolarla yedi yüz bin dolar arası veriyor. He kanka anladım. Ee, sa- kaç saat boyunca yapıyorsun? Ee, kanka iki tane araba modifiye ediyorsun, bitti. Ama çok güzel olması gerekiyor. Ve onu üstelik satacaksın. Pazarda müşteriler oluyor araba pazarında. Eğer ki yoksa o arabayı kendin kullanabilirsin. Ama varsa satmak zorundasın. Ama çok ucuza bir T L'ye falan satacaksın. Ee, ama e, işte maaşı dediğim gibi bir milyon dolarla yedi yüz bin dolar arası veriyor. He, anladım kanka. Tamam ben şimdi kapatayım. Uyuyayım. Sonra sabah seninle konuşalım. Ona göre gideyim oraya. Tamam kanka, bay bay. Bay bay. İyi geceler. İyi geceler. He. Bu işi biraz düşünmem gerekiyor.
Araba modifiyeciliği ne kadar zor olabilir ki ya? Neyse yatayım hayata. Sabah bakarız. Hmm. Ay ne oluyor lan? Telefon çalıyormuş. Ay, alo? He? Ne kanka? Sen bana sabah dememiş miydin? He, erkenden mi gelmek gerekiyor? Tamam hadi. Nereye gideceğiz? Ne? Amerika'ya mı? Amerika şu an sabah değil mi? Saat çünkü burada şu an on iki buçukta. Evet kanka evet on iki buçuk. Neyse sen üstünü giy hazırlan da gidelim hadi. İyi bir para kazandırıyor ama paranın yarısını alırım bak, ben öğrettim bu işi sana. Tamam hadi yüz bin veririm. İyi tamam. Hadi görüşürüz. Hadi görüşürüz. Of of. Bir de üstüne giy demişti. Üstümü de giymedim yağmurda ya. Neyse arabayı alalım da gidelim. Zaten arabamız vardı. Heh. Ama üstü açık olmaz. Üstü açık olmaz. Ne alsak? Ha, şu ma- şu, ne? Şu, heh, tamam. Heh. Neyse hadi gidelim. Hüsamettin zaten oradaymış. İşe gittiğinde. Ah geldik sonunda. Şimdi ben bu arabanın içindeyim. Bana bazı arabalar hediye etmişler. Hüsamettin hangileri olduğunu söylemedi. Bakayım. Oha bir sürü araba var. Ee, bir tane Tofaş güzel. Kartal. Doğan. Doğan. Oo pick-up. Üf üf üf. Bunlar ne biçim para eder? Burada bir tane araba var. Markasını unuttum. Çamurda atmışlar arabayı. Neyse yıkatırım. Oo, burada bir tane araba var. Bak bu sanki biraz kötü gibi. Uf, Chevrolet Camaro. Uf, bu çok güzelmiş yalnız ya. Burada ne var? Bunu da bilmiyorum. Unuttum. Bu ne lan? Ben bunun hızını çok merak ettim. Neyse denerim bir ara. Burada Mercedes A M G var. Hmm, bu da güzel. Ferrari. Yuh. Ne lan? Of of of. B M W i sekiz. Mükemmel. Lamborghini. Ama hangi şey olduğunu bilmiyorum. Oha. Bir tane de Lamborghini etmişler. Bu ne lan? Bu nasıl bir renk? Oha.
Bir tane de Bugatti. Hmm. Bugatti sade duruyor. Neyse. Oğlum bunlara ben satsam ne biçim para alırım ya. Neyse Hüsamettin ne dediydi bana? İki tane araba seçip onları modifiye edeceksin. Sonra evine dön dedi. Ha. Tamam ben belki burada uyurum ya. Eve dönmek uzun sürür. Şimdi bana ne diyor patron? Ha. Patron bir nerede o ya? Ha, bir Lamborghini Urus'u modifiye et dedi. Bir de Audi R sekiz diyor. Ha. Tamam şu Urus'u bir modifiye edelim. Urus'tu galiba, ben unuttum şeyini ya. Hı, neyse. Şimdi kornasını ayarlamaya gerek yok. Rengini falan ayarlayalım. Şuraya mı şuraya? Heh. Tamam. Hı. Siyah mi ki? Bakayım. Şöyle. Kırmızı biraz şey durdu ya. Bu ne lan? Bu ne ya? Pembemsi bir şey durdu ama. Dur bakayım bunu şöyle yapayım. Of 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 of. Mük. Güzel bir renk oldu. Bunu krom yapabiliyor muyuz lan? Bakalım krom yapabiliyoruz mu? Uf oluyor. Krom rengi oluyor. Tamam ben bunu şey yaparım. Bildiğimiz krom yaparım. Şunu da şöyle yapalım. Of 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 yakıyorsun. Hı, tekerler diyor. Tekerleri siyah olsun. Window. Cam, camları sökeceğim ya. Ha, söktüm camları. Cam yok şu an. Camsız adam kullan, inşallah camsız bir araba kullanabilir adam. Ha, farlar hangi renk diyor. Farlarını kırmızı yaparım, böyle canavar gibi dursun. Nerede ya? Lan ben de sarı sarı yapıyorum iki saattir. Ah. Hı, bakalım. Ha, dumanı. Duman bakayım. Mavimsi bir şey olsun. Ha. Buna böyle işaret falan eklemeye gerek var mı? Yok. İşaret eklemeyelim. Hmm, spoiler diyor. Spoiler. Nasıl yapalım? Hem. Bu, bu güzel gibi durdu. Tamam. Arabanın ön tamponu nasıl yapalım?
Bu ne lan? Lamborghini'den çıktı bu ama. Heh tamam, ben böyle yapacağım. Lamborghini'ye pek benzemedi ama artık Mercedes oldu bu. Neyse. Of. Üf. Uf. Ih. Ben şunu yapacağım. Hmm, güzel oldu be sanki ya. Neyse şimdi. Hmm, yanları ayarlamaya gerek var mı ki? Yanları ayarlayalım. Tamam ama böyle hı. Öküz gibi olsun araba. Heh. Of of mük oldu mük. Farları değiştirmeyelim. Orijinal farları güzel. Ne? Önüne bayrak takabiliyoruz. Azerbaycan bayrağı takalım. Kardeş ülkemiz. Hoppa. Teker. Tekerimiz böyle olsun. Bir de yazı yazalım. Amerikan yapımı. Ay yok lan, Amerikan değil. Türk yapımı. Türk yapımı canavar. Ay lan lan. Canavar. Ha, Türk yapımı canavar. Şöyle. Biraz böyle bunu küçültürsek. Şöyle. Ha, Türk yapımı canavar. Ama Ninja'dan olmadı. Recibik. Heh. Tamam bak bu güzel. Ama biraz büyütelim. Heh. Tamam ya. Bu arabamız mük oldu. Bekle. Ya bunu yapsam mı? Müşteri beğenir mi lan? Basık yapacağım ben bunu. Gerçekten saçma bir araba olacak. Ama inşallah beğenirler. Heh. Çok saçma bir araba oldu ya. Hmm, motorlar takılı mı? Motorlar dört yüz binlik. Zaten bura kendi karşılıyor. Of var zaten jip bu. Şunu tak. Şunu taksam yok, bu motoru azaltıyordu. Şunu takma. Bu arabanın frenini şey yapıyor, azaltıyor. Yani fren zor zor durmasını sağlıyor. Bir de şunu çak takalım. Hız testine de çıkacağız. Hmm. Ben bunu bir hız testinde çıkarım.
Neyse bakalım. Dur hız testine çıkalım hemen. Acaba nasıl gidecek? <coughs> Ya hastayım ya. Arkadaşlar bu arada hastayım. Hasta olduğum halde size video yetiştiriyorum. Aslında yetiştirmiyorum. Ne zamandır video atmıyorum ya. Arkadaşlar en son car parking videosu at dedim. Car parking gerçek hayat. Ne olduysa bir şey oldu, olmadı. Neyse devam edelim. Of güzel oluyor. Güzel duruyor. Oo. Oy. Biraz sanki yavaş mı ki ya? Neyse bakalım. Son hızını merak ediyorum. Hmm, nasıl gidecek acaba? Yol bozuk. Ay lan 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 lan. Ölme. Aa. Ne oldu lan? Araba ne biçim sürttü? Neyse orayı tamir ettiririm ben. Lan denge gitti. Bunu sürürseniz hızlı sürmeyin diyeceğim adama. Yoksa selası okunur cuma günü. Of of. Uç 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 uç. Uçuyoruz. dört yüzü görür mü? dört yüzü görür mü? Lan! Oh. Ya bu nasıl bir şanssızlık? Hmm. Neyse hız testini güzeldi. Şimdi satmaya çalışacağız. Eğer ki satın almazlarsa araba benim oluyor. Satarım ben bunu çok pis bir şekilde. Zaten Brookhaven şehrinin en zengini ben olurum o zaman. Öp, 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 öp. Yakıyor, yakıyor. Yakıyorsun. Neyse şimdi araba pazarı bana adam tarif etmişti. Lan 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 ah! Adama derim abim bu kadarını da yaptır, o kadar uğraştım derim. İnşallah kabul eder. Bir de beni dinlemeyip gidiyormuş. Neredeydi ora? Hatırladığıma göre araba ha şurada. Anam anam anam. Ah! Uf, basık jip yapan ilk milletiz.
Ben bunu satıyorum. bir liraya sat dedi abim. Bunu satsam başka zaten ilk günüm adam bir tane araba modifiye edip satsan yeter dedi. Lambo yazıyorum ben kısaca. Lambo. bir lira. Satılır mı? Abicim hasar var, onu siz yaptırırsınız. O kadar uğraştık. Dikkat edin, hızlı sürmeyin. Haydi Allah'a emanet. İyi, bugün de araba sattık. O ne lan? Bugatti'ye bak. Oy, bu iş gibi bu iş. Benim şey Lambo'ya benziyor. Neyse. Evet arkadaşlar. Bugünlük videomuz bu kadardı. Sizleri seviyorum. Görüşürüz ve bay bay demeden önce şunu söyleyeyim. ALİ'NİN hayatını dokuzuncu bölümde çekeceğim. ALİ'NİN hayatı galiba bir bayağı yürüteceğim ALİ'NİN hayatını. Neyse, sizleri seviyorum. Görüşürüz ve bay bay.